O yazının senin olmadığını kanıtlayacak tek bir delil var elimizde. Defterin. Onu da inatla benden kaçırıyorsun Zeynep.
Yaklaşma. Fırsatçılık yapıp anahtarı alacaksan.
Öyle bir niyetim yok.
Babaanneme şekerleri veren kimse o mektubu yazan da o yani.
Uzun boylu bir çocuk var ya, o işte.
Hain Tekin eniştem yani. Ona ait olan başka bir yazı daha bulmam lazım.
Bakalım o zaman nasıl kaçacaksın?
Kazım'ın içerideki adamı Tekin'miş. Okudun mu içindekileri söyle. Ver dedim sana şunu. Halil!
Artık oyun bitti Zeynep Fırat. Bundan sonra seninle bir gerçeği yaşayacağız.
Rüzgarlı Tepe yeni bölümüyle cumartesi akşamı Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.